Otomobil üreticileri size her zaman elliye elli ağırlık dağılımının en iyisi olduğunu, en mükemmel olduğunu, bunun en iyi tutuş sağladığını söyleyip her zaman bu şekilde pazarlamasını yaptılar. Ama öyle olmayanlarsa pistte çok daha hızlı süreler dönüp çok daha iyi viraj alabiliyorlar. Mesela bu E kırk altı M üçün ağırlık dağılımı yüzde elli elli, önde elli, arkada elli ve pazarlamasını yaparken reklamlarında hep bundan bahsettiler. Ama bu M üç bu şekilde viraj dönerken ağırlık dağılımı daha kötü olan elli beşe kırk beş dağılımlı bu yedi yüz on sekiz çok daha iyi viraj alabiliyor. Bunun sebebi ağırlık dağılımından ziyade ağırlığın nerede olduğudur. Bu ikisi arasındaki temel fark da burada yatıyor. Arabanın hemen yan tarafına geçtiğimizde, yan profile baktığımızda bir şey fark edeceğiz. Bu yedi yüz on sekiz ortadan motorlu. Yani ağırlığın çoğu burada. M üçte ise ağırlığın çoğu ön tarafta. Ve size bugüne kadar yalan söylediler. Ağırlık dağılımı değil, aslında önemli olan ağırlığın nerede olduğudur. elli elli ağırlık dağılımı demek bu arabanın ağırlık merkezi tam olarak ortada demek. Ama motor burada olduğu için bunun dönme momenti Porsche'ye göre çok daha farklı olacaktır. Virajda her ne kadar size bugüne kadar elli ellinin iyi olduğunu söyleseler de çok daha fazla dışa açılmaya çalışacaktır. yedi yüz on sekizin ağırlık merkezi elli beşe kırk beş olduğu için tam ortadan biraz daha geride. Ama burada önemli olan neydi? Ağırlık merkeziyle asıl büyük yükün, yani motorun ağırlığının birbirine çok yakın olması. Aradaki farkı size iki çubuk ve dört elmayla göstereceğim. Bu deneyde çubuklarımızdan bir tanesi E kırk altı M üçü, yani elli elli ağırlık dağılımının uzakta olduğunu, diğeri ise yedi yüz on sekizi temsil edecek. Ağırlığımız yine yaklaşık elli elli olacak ama ağırlık daha da ortada olacak. Deneyimiz bayağı basit. Bu iki çubuğumuza ikişer tane elma takacağız. Şimdi bunu yapmak için çubuğu elmaya saplayarak başlıyorum. Bu birinci arabamız, yani E kırk altı M üç. Ağırlıklar uzakta ama ağırlık dağılımımız neredeyse elli elli, tam ortada tutabiliyorum. Diğer arabamız yedi yüz on sekiz. Aynı şeyi tekrarlıyoruz. Bu sefer bir fark var. Ağırlıklarımızı en uçta değil, biraz daha ortaya doğru yaklaştırıyoruz. Bu şekilde yedi yüz on sekizin motoru ve benzin deposu gibi ağırlıkları merkeze daha yakın tutuyoruz. İki arabamız, ikisi de yaklaşık elli elli ağırlık dağılımında. Ama bunları çevirmeye <laughs> çalıştığınızda bir tanesi oldukça zor dönerken diğeri çok daha kolay dönebiliyor. Bunu eğer evde kendiniz denerseniz de aynı şeyi göreceksiniz. Hatta ağırlıkları daha da yakına aldığınızda bu çok rahat dönerken diğeri o kadar hızlı gördüğünüz gibi dönmüyor. Aynı kuvveti uyguluyorum. Hatta elleri değiştirdiğimde bile çok daha zor bir şekilde döndüğünü göreceksiniz. Bu hesabı yapmak çubuğa takılı elma için oldukça basit. Ama formülüne ve hesabına geçmeden önce nedir bu atalet momenti onu bir anlayalım. Kısaca cisimlerin dönmeye karşı olan direnci diyebiliriz. Bu sayı ne kadar büyükse bir cismi döndürmek o kadar fazla enerji isteyecektir. Tam tersine ne kadar düşükse o kadar rahat bir şekilde çevirebilirsiniz. Nasıl ki ağır bir cismi hızlandırmak için daha fazla zorlanırsınız, döndürmek için de kütle yerine atalet momentini kullanıyoruz. Bizim araba konumuza geri dönersek de aslında arabanın understeer'a mı düşeceğini, oversteer'a mı düşeceğini, şasinin nasıl hareket edeceğini ve arabanın karakterini belirleyen en önemli şeylerden bir tanesi. Sadece kütleye bağlı değil, aynı zamanda şekle de bağlıdır. Kütleden farkı zaten burada açığa çıkıyor. Mesela bazı insanlar bazı araba parçalarını hafiflettiğinde daha rahat döneceğini düşünür. Ama şeklini bozduğunuz zaman bu her zaman böyle olmaz. Bazen daha bile zor döndürebilirsiniz, daha hafif olmasına rağmen. Formülüne baktığımız zaman çok basit bir formül. I yani atalet momenti eşittir M R kare ki M kütle, R de o ağırlığın dönme eksenine olan uzaklığını tanımlıyor. Burada bizim elma ve çubuk örneği için dönme eksenimiz tam orta nokta. Ben ortadan tuttuğum için. Elmamız yaklaşık yüz elli gram yani sıfır nokta on beş kilogram ve Porsche örneğindeki gibi daha yakın olduğu için dönme noktasının uzaklığı yaklaşık beş santim. Buna da birim çevirip sıfır nokta sıfır beş metre diyeceğiz. Sayıları yerine koyacağız. Bir de iki ile çarpacağız. iki elmamız olduğu için. Ve göreceğiz ki sıfır nokta sıfır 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 yetmiş beş kilogram metre kare. B M W örneğimizi alırsak bu sefer ağırlıklar, elmalar daha uzakta. Yaklaşık kırk beş santim uzakta. Yine aynı hesabı sadece kırk beş santimi değiştirerek yaptığımızda göreceğiz ki çıkan sayı sıfır nokta sıfır altmış yetmiş beş. Yani bu sayılar çok bir şey ifade etmeyebilir ama oranlara baktığımız zaman B M W örneğindeki uzak elmalar Porsche örneğindeki kısa elmalara karşı seksen bir kat daha fazla atalet momentine sahip. Aynı kuvveti uygulamama rağmen ikisini aynı hızda döndüremememin sebebi de bu. Çok daha fazla direnç uyguluyor ve bunun yüzünden çok daha fazla enerjiye ihtiyaç var. Basit örneğimizden gerçek hayata geri dönersek arabalar için bu değeri hesaplamak o kadar kolay değil. Çünkü dönme noktasını bilmemiz gerekiyor. Bütün parçaları tek tek hesaplamamız gerekiyor. Daha çok bilgisayar ortamında C A D model yaptıktan sonra bilgisayara hesaplatmak daha kolay. Neyse ki internette bunu yapmış bazı insanlar var. Yaklaşık değerleri alacağız. Gerçek bir E kırk altı M üç için bu değer yaklaşık üç bin beş yüz kilogram metrekare. yedi yüz on sekiz için baktığımızda ise bu iki bin beş yüz civarı. Arada yüzde kırka yakın çok ciddi bir fark var. Bu böyle aşırı yüksek değil gibi durabilir ama oransal fark çok ciddi. Bu iki yerden birden geliyor. Hem kütlesinin biraz daha az oluşu, yaklaşık yüz kilogram daha hafif, artı motorun ve Doğal olarak ona bağlı komponentlerin dönme noktasına daha yakın olmasıyla şekil farkı ve atalet momenti daha az çıkıyor. Bu sayede de yedi yüz on sekiz daha bir pist arabası, daha çevik hissettiriyor. Virajlarda o dönüşü daha güzel hissedebiliyorsunuz. Böyle zınk diye kafasını çevirebiliyor. Piyasadaki en çevik kabul edilen otomobillerden bir tanesi de Mazda M X beş. Onunki ise yaklaşık bin sekiz yüz kilogram metrekare civarında. O da yine hem küçük hem hafif olduğu için bir ekstrası var. Zaten bu sayı aslında bize neden bu M X beşin bütün dünyada yılın otomobilleri kategorisinde sürekli puanları toplayıp ödüller aldığını aslında gösteren şeylerden bir tanesi. Peki bu hep mi iyi bir şey? Her zaman iyi bir şey değil. Tabii ki bunun bir de kötü yanı olmak zorunda. Viraja çok daha güzel, çok daha keskin girer dedik. Ama ani yön değişimlerinde, örneğin şikanlarda sağdan sola, soldan sağa ya da arabanın arkası koptuktan sonra diğer tarafa vermek istediğinizde B M W gibi yanlamaya çalıştığınızda Porsche'de bunu o kadar iyi yapamayacaksınız. Çünkü bu düşük atalet momenti ile arabanın şasi karakteristiği biraz daha oversteer'a geçer. Ve de arkası koptuğu zaman biraz daha gitme eğilimindedir. M üçteki gibi daha yüksek atalet momenti understeer'a yol açar. Bu da ekstradan bir stabilite sağlar. Yani arabanın arkasını güçle kaydırsanız bile önü de biraz açılarak bunu nispeten dengeler. Daha ağır, yavaş bir hareket eder. Kontrol edebilirsiniz. Yön değişimlerinde drifti daha rahat kontrol etmek mümkündür. Ama daha düşük atalet momentli yedi yüz on sekiz gibi bir arabada bunu kontrol etmek daha zor olacaktır. O yüzden elliye elli süspansiyon sistemi için önemli bir şeydir. Amortisörlere ne kadar yük bindiğini gösterir. Ama ağırlığın uzaklığıysa asıl gerçekten sürücüleri ilgilendiren dönüş şeklini belirtir. O yüzden hiçbir Ferrari'yi, Lamborghini'yi önden motorlu göremezsiniz. Sadece Ferrari'nin önden motorlu serisi var ama o da süper spor klasmanına girmez. Gerçekten pist için yapılmış, gerçekten dönmek isteyen araçlar o yüzden ortadan motorlu yapılır. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.